Pardon. Mangala oynuyoruz. Bu oyunu bilen var mı? Şimdi başlıyoruz. İlk hamleyi kızım yaptı.
Buraya geldiği için ben
Buraya geldiği için yeniden o oynayacak. Şimdi ben de ilk hamlemi yapıyorum.
tüm şeyler bende neredeyse taşlar. Şimdiden başlayayım.
Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün biz kızımla mangala oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? O farklı bir taktikle oraya biriktirdi. Söyleyebilirsin hemen.
Ses çıkacak.
Ha, olsun, sıkıntı yok.
Bu taşlar benim oldu.
Tamam. Arkadaşlar aranızda mangala oyununu bilen var mı?
Gene kaybettim.
Merhaba, hoş geldiniz. Yine mi sen kaybettin?
Evet.
Kaç taşlı?
Altı.
Vay be, bugün şanslı günümdeyim. Arkadaşlar hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bugün biz kızımla mangala oyunu oynuyoruz. Şu şekilde taşlarımızı dizdik yeniden. Bu arada oğlum da şöyle kamyonlarıyla oynuyor.
Gelen sesler ondan. Kümeler şu, şu şekilde arkadaşlar.
Dörder dörder.
Yan şöyle yapabiliriz. Mi? Yapamıyormuşuz. İzin vermiyor canlı yayın bunu. Şöyle yeni başlayacağız şimdi. Sıra kimde başlama sırası?
Sen de.
Bende. Evet, başlıyorum. Yan döndürmem. Şimdi kızım da ilk hamlesini yaptı. Buraya atılan taş yeniden başlıyor.
Gene yeniden başlıyorum.
Şimdi sayacağız. yedi. Alamıyorum. yedi taşı olduğu için. Şöyle. Bu oyunu bilen var mı arkadaşlar aranızda? Pardon, bunu almam gerekiyor. Yine farklı bir strateji uyguluyor kızım ve sonda tamam taşlarımı aldı.
İki, dört, altı, altı.
Ve ben de onun bir hamleyle biriktirdiği
Evet hadi götür.
taşlarını şöyle aldım. Merhaba İclal, hoş geldin yayınımıza. Şöyle yaptım. Şimdi de
İşim bitti. Hadi.
böyle yaptım, böyle yaptım, böyle.
Benim de taşlarım bitti. Hepsini aldım.
Tamam, al bakalım.
Diziyorum. Gene kaybettim.
Bakalım kim kazandı. Şimdi taşlarımızı diz.
Üç taşla.
Üç taşla da olsa ben yendim arkadaşlar. Ee, İclal'cim prensip gereği yüz göstermiyoruz. Anlayışla karşılayacağını düşünüyorum. Şimdi bir tur daha oynayalım. üç sıfır yeniyorum bu arada arkadaşlar.
Ben küçüğüm.
Aa, ne alakası var? Ne alakası var? Şöyle kümeleri gösterdim. Haydi bakalım sen başlıyorsun. İlk turda kızım başlıyor.
Ee, şimdi Evet.
Zeynep. Kızımın adı Zeynep İclal'cim. Şöyle. beş olunca alamıyoruz arkadaşlar. Çift sayı olduğunda alabiliyoruz. Oyunun kuralı.
Mesela böyle iki, dört, altı böyle alabiliriz.
Evet. Böyle kızım aldı.
Örnekle. <laughs>
Evet. Şimdi hamle sırası bende. iki, dört, altı. Böyle alıyoruz arkadaşlar.
Bir de böyle de alabiliyoruz.
Hmm, bir de şöyle de alabiliyoruz. Şöyle. Şöyle de aldık.
Bismillah.
Evet, bildiğim bütün sureleri oku. Anca çünkü.
Şu taş gözüküyor mu?
Zeynep seni tutuyormuş İclal. Yalnız üç sıfır yeniliyor İclal'cim.
<laughs> Allah Allah.
Bunu da hesaba katsan iyi edersin. Evet, oyun bitti. Yani oyunu ilk önce ben bitirdiğim için taşlar benim. Bakalım kim kazanacak? Haznelerimiz bu şekilde. Şimdi yerleştiriyoruz.
Ya konuşmaya gerek var mı? Kaybettim işte.
Zeynep kaybetti. İclal. Sen yayının sahibi ablanı tutma. Zeynep'i tut. Zeynep böyle kaybeder.
Aa, beraber.
Berabereymiş. Berabereymiş. Bakalım ben de sıralayayım taşlarımı.
Şuraya bir tane fazla.
Ee?
Aa, fazla mı koydum acaba?
Evet, ben fazla koydum.
Ee, sen koydun.
Arkadaşlar berabere. Kaybeden sana mı bir şey alsın Mehmet Akif? İyiymiş ya.
Nerede oturuyor ki?
Herkes seni tutuyor Zeynep. Hadi bakalım.
Bir daha mı?
Kazanman lazım Zeynep. Zeynep vallahi seni tutacağım diyor. Merhaba Deniz, hoş geldin. Hadi son tur oynayalım. Şu anda üç sıfır yine hala berabereydi.
Ben
dört tur oynadık.
ya da dört bir dört bir. Böyle daha olur.
dört bir daha havalıymış. <laughs> Teşekkür ederiz Mehmet Akif, sağ olasın. Hadi bakalım oyun başlıyor. Şimdi ben mi başlıyorum ilk? Evet, ilk başlıyoruz bakalım. Başladık oyuna. Hadi bakalım. Zeynepçiler. Bakalım ne olacak?
Ben de sizinle oynayayım.
Sen biraz sonra oyna, tamam mı? Ablanla oyun bitsin. Ya da ablanla sen oyna, tamam mı?
Evet.
Bakalım kim yenecek?
Ama siz kaç tur oynadınız?
Ablam yok sen.
Tamam, doğru. Haklısın çocuğum.
İşte buna taktik derler arkadaşlar.
Taktik yapmış bakalım.
Altı tane.
Vay vay vay. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Buna taktik diyorlar. Buna ne diyorlar?
Ya almaz.
Arkadaşlar kimler biliyor bu oyunu acaba?
Anne canlı yayındakiler ben de sen de inanıyorum. İnanacağım.
Şöyle bir alalım taşlarını. Selamlar. Ortaokulda mı oynardın Deniz? Evet, bu oyunu biz de seviyoruz. Yani bu tür oyunları ailece oynanan Mangala oyunun ismi. Oyunları seviyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım.
Bitirdim bütün o.
Tamam. Şimdi Zeynepçiler bakalım kim kazandı. Kaç taşla kaybettim?
Şöyle şurada şu kadar.
iki, dört, yedi taşla kaybetmişim.
Yedi.
Zeynepçiler tebrik ediyorum. Zeynep kazandı.
Dört iki.
Evet hadi. Şimdi kardeşiyle oynayacağız. Tebrik ediyorlar Zeynep seni. Aşk olsun. Aşk olsun. İçerikleri ben üreteyim. Siz Zeynep'i destekleyin. Evet, öyle olsun. Hadi şimdi oğlum ve kızım oynuyor.
Bu benim uğurlu taşım burada olması gerek.
Yoksa oyunu kaybediyormuş.
Senin uğurlu.
Hayır, kavga yok.
Başlıyorum.
Arkadaşlar Zeynep'le Eymen. Şimdi wow, ne güzel Berat. Tebrik ediyorum seni. Kaç yaşındasın Berat?
Evet sen de.
Arkadaşlar Eymenciler. Evet patladım inan. Eymenciler ve Zeynepçiler. Haydi bakalım.
Evet.
Kim Eymen'i tutuyor, kim Zeynep'i?
Aynı taktik bir daha.
on altı.
Herkes inanıyor.
Deniz bu sefer Eymen'i tutuyormuş. Hadi bakalım.
Deniz.
<laughs>
Lütfen beni.
Bu arada fark ettiyseniz kaybolan taşlarımızın yerine tombala taşlarını kullandık. Hadi bakalım Eymenciler, Zeynepçiler kim kazanıyor?
Ya küçüğüm ya. Üç buçuk yaşta.
Evet.
Arada üç buçuk yaş fark var diyor oğlum. Haklı.
Evet, Eymen aldı.
Bekle bende bende.
Ha.
Kanalımdakiler bana da abone olursunuz herhalde, değil mi?
Hadi kendine de kendine. Bitti oyun.
Bitti oyun. Haydi bakalım.
Neyse bekle. Kurtarabildiğimi kurtarayım bari. Evet bunların hepsi senin. Ya beş.
Şimdi sayım yapıyoruz. Bakalım kim kazandı arkadaşlar.
Bu senin mi benim mi?
O Eymen'den düştü.
Şey. Bunlar benden. Düşüren taşlar benim olan <laughs> kazanıyor. İlk taşla kazanmışsın.
Aa, kim kazandı?
Ben.
Zeynep kazandı. Bravo.
Yine de az geliyor.
Yine de az yenildi. <laughs> İki taşla yine de az yenildik. Evet.
Evet.
Tamam arkadaşlar. Çocuklar yeter mi?
Buz kalesine söz vermiştim.
Sıkıldınız mı? Hadi.
Bu
Ah Eymen ah. Evet. Sağlık olsun Deniz. Yine de ilk e, desteklediğin kazandı. Şimdi buz kalesi oynayacaklar. Bakalım onda kim? Eymen mi Zeynep mi? Haydi bakalım. Deniz kaç yaşındaydın?
YouTube'ya.
Kusura bakma unutuyorum bazen. Hep yayınımdasın. Çok da mutlu oluyorum seni gördüğüme. Ama yaşını unuttum.
En son sizinle toplamıştık.
Evet arkadaşlar en son canlı yayında oynamışlar. Şimdi yeniden canlı yayında. on sekiz. Evet Deniz tamam.
on sekiz mi?
Yazılım okuyoruz.
Yazılım mı okuyordun herhalde?
Hayır.
Evet İclal Zeynep'i destekliyor. Ha at yarışı. Allah'ım ya.
Ne?
Vallahi bazı insanlar çok neyse.
Ne oldu? Değişik.
At yarışı mı?
Değişik değil.
Biz at mıyız?
Prenses. Evet seni hatırladım gibi oldum.
Yok.
Hatırladım.
Kaç yaşındaydın? Nereden katılıyordun canlı yayınımıza?
Başladım.
Hadi Eymen bu sefer yen diyorlar. Deniz Eymen'i destekliyor. İclal de Zeynep'i. Hadi bakalım. Canlı yayın ikiye ayrıldı şu anda.
Çok Çabuk kırılıyor.
Çekiç, evet, mantıklı.
İki çekiç vardı da biri diğer oyunların içinde sanırım. Ama bu ne?
Dikkat edin artık şu an
Bir hareket, hareketin kaleyi düşürecek Allah.
O. Ama Eymen yaptı. Kolu o değdirdi.
çok önemli bir hamle. Hadi bakalım. Sıra Eymen'de.
Evet gitti.
Evet, düştü. Zeynep kazanacak Deniz demiş. Evet, Zeynep kazandı.
Kırma.
Bir zahmet.
Ha, Rüya, evet Prenses Rüya, hatırladım seni, doğru. Aa, Zeynep diyor Deniz, acı Eymen'e biraz diyor. <laughs> Hadi bakalım, çekiç mi kazandı? Tamam.
Eminim öyle de çekiç kazanır.
Hadi bakalım bir tur daha oynayın.
Neden?
Bakalım sonra yayın. Bu oyun güzel ama böyle dizmesi biraz zor oluyor arkadaşlar.
Bana göre eğlenceli.
Eğlenceli mi? Tamam.
Derken ablam ol. Hepsini sen yapın.
Zeynep kazandı İclal, evet. Evet Deniz, biz böyle aile oyunlarını seviyoruz.
Kimi tutuyorsunuz şimdi peki?
Şimdi kimi destekliyorsunuz diyor Zeynep. Evet, Eymen de biliyor Hüseyin.
Neyi?
Sübhaneke'yi.
<laughs>
Doğru.
İclal, kimden tarafsın Deniz? İclal.
Oo, buralar hep beyaz. Çiçek oldu burada.
Eymen son kez destekliyorum seni demiş Deniz. Hadi bakalım <laughs> demiş. Hadi Eymen. Ben yine Zeynepçiyim diyor. Evet.
Kim?
İclal. Kim diyor bunlar aklına yazıyorlar ha.
<laughs> Not defteri olsaydı ona yazacaktım da.
Efendim Rüya. Eymen demiş Davut da. Adaliçe tabii ki ismini okurum. Hüseyin de bence Zeynep demiş.
Al sana not, not defteri.
Allah'ım. Evet, Zeynep oyunları çok seviyor. Bir de yaşça da büyük kardeşinden. Öyle olunca küçüklüğünden beri oyuna, iyi oyun arkadaşıyız, öyle söyleyeyim.
Elif de Zeynep bence demiş.
Kaldı.
Türkmenistan'dan yazıyor. Selamlar Türkmenistan arkadaşlar. Hadi bakalım.
Etkilemeyecek parçayı.
Biz Zeynepçiyiz demişler. Hadi bakalım. Eymen mi kazanacak? Zeynep mi?
Çok dikkat ettim.
Zeynep çok dikkatli. Bakalım Eymen. A- acele etmiyoruz Eymen. Evet İclal seni yazdı zaten aklına Zeynep.
Hmm.
Evet bir dakika arkadaşlar, şurası çok önemli. Yakınlaşıyorum.
Bu kırılmaz ki, kare düşer.
Artık kıracağız onu. Zeynep de patlayacak mı dedik. Zeynepçilere buradan bir geçmiş olsun diliyoruz ve bu oyunun galibi Eymen oluyor.
Toplayıp koyuyoruz bir dahaki canlı yayın.
<laughs> Bir dakika canlı yayın için topluyorlar arkadaşlar.
Bugün değil ama. Zaten ben sana olamayacağım.
Evet, Eymen'i tebrik ediyorlar. Oley diyorlar. Zeynep üzdüm be diyorlar. Tebrikler Eymen. Eymen kazandı. <laughs> Hadi bir tur daha oynayın ya. Şimdi bir bir oldu. Kazanan belli olsun bari.
O zaman hızlı olalım.
Bir, iki, bir.
Hadi hızlı hızlı. Vay prenses. Bakalım şimdi kimi tutuyorsunuz? Hadi bakalım Zeynepçiler.
Evet.
Ayet-el Kürsi okuyacağım şimdi diyor. Zeynep kazanacak. İzleyin diyor. Hadi bakalım. Oo, İclal ne demiş? Zeynep bir şey olmaz. Sen benim kalbimdesin demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Thank you.
Thank you diyor Zeynep de.
Orada ablam. Thank you very much.
Hadi bakalım. Şimdi bir bir. İkisi de bir kere kazandı. Prenses de Eymen'i tutuyorum demiş. Zeynepçiyim ben diyen var. Eymen tutuyorum hadi bakalım diyor Deniz.
Zeynepçiyim ben.
Yalnız çok tutma. Elini al.
Zeynep kazan seviliyorsun diyen var.
Allah. <laughs>
Biz de size çok kalp atıyoruz İclal'cim. İclal yayınımızın e, sıkı takipçilerinden. Hemen hemen her canlı yayında İclal'i görüyoruz ve mutlu oluyoruz.
Deniz de öyle. Deniz de öyle.
Zeynep ismini okur musun? World of İclal der misin?
Dur dur. Burada bir durum.
Ne oldu?
Adını okuyun canı okuyor.
<laughs> Okuyuver Zeynep rahat.
World of Islam. Ay kırılmadı.
Okudu. Evet hadi bakalım. Zeynep kazan diyor Nisan'da. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Kuşlar da arkadan, arka fonda. Hadi Zeynep'i destekleyenler var. Eymen'i destekleyenler var. Bir bir. Şimdi abla Zeynep kaybedecek demiş. Hadi Eymen diyen var.
Allah.
Hadi arkadaşlar bakalım kim kazanacak kim kaybedecek. Bir bir şu an. İkisi de bir kere. Evet kuşlar da coştu şu anda, bize katıldılar Denizciğim.
Zeynep deyin hey.
Hey Zeynep deyin diyor Zeynep.
Arkadaşlar şu an bir birde ikisi de birer kez kazandı. Birer kez kaleyi yıktılar. Şimdi bakalım kim? Sert vur Zeynep diyor. Kuşlar Eymen diye bağırıyor. <laughs> Çok tehlikeli oynuyorlar ama aman evet. Biraz tehlikeli bir oyun. Eymen hadi diyorlar. Eymen çok zor bir hamle yaptı ve kaybetti. <laughs> Eymen'cim zor oynuyorsun hep. Arkadaşlar Zeynepçileri tebrik ediyoruz. Zeynepçiler kazandı. Eymenciler de üzülmesin.
Ya elimi vurdum ama.
Nereye vurdun?
Böyle bastırdım.
Zeynep kazandı İclal, tebrik ediyorum. İşte Ayetel Kürsü'nün gücü demiş Hüseyin de. <laughs> Okudum. Evet Hüseyin ya. Ne oldu Eymenciler?
O kadar.
Ah Eymen ah demiştiniz. Siz Ayetel Kürsü okumadınız diye mi oldu böyle? Okuyan kazandı. Neyse nasip hayırlısı diyelim arkadaşlar.
O kadar.
Haksızlık yok, Zeynep kazandı. Yani Eymen biraz farklı hamleler yaptı bu sefer. Öyle olunca da Zeynep kazandı arkadaşlar.
Bayağı. Yeni dizme taktiği.
Yayınımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Kazanan toprak var.
Kazanan topluyormuş, bir de öyle bir kural var bizde, evet.
Sen kazanınca da kaybeden topluyordu.
Evet, Eymen'in kuralları böyle. Kendi kazanınca kaybeden topluyor. Kendi kaybedince, evet İclal ya.
Aslında bu kural şöyleydi. Kazanan morali düşsün diye top.
Tamam Hüseyin, sen bir Fetih Suresi oku Eymen'e. Halledeceğiz bu işi yani böyle surelerle. Olmadı hatim indiririz yani, yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için bizi çok teşekkür ederiz. Başka oyunlarla, başka canlı yayınlarda buluşmak üzere. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.